Bugün sekiz Ekim. Bugüne dair bir fikriniz var mı? sekiz Ekim Dünya Disleksi Günü olarak kutlanıyor. Dünya Disleksi Farkındalık Günü her yıl sekiz Ekim'de kutlanan bir gün olup disleksi hakkında farkındalık yaratmayı, bu durumu anlamayı ve disleksiye sahip bireylere destek olmayı amaçlar. Öncelikle disleksi nedir onu tanımlayalım. Disleksi en temel anlamıyla öğrenme güçlüğü olarak tanımlanır. Disleksik kişiler öğrenme için yeterli zeka, yetenek ve kapasiteye sahip olmalarına rağmen kendi algılarına uygun öğrenme metotlarına ulaşamadıklarından bu sorunla karşılaşmaktadırlar. Ülkemizde disleksiye sahip çocuklar özellikle okul döneminde zorbalığa ve baskıya uğramaktadırlar. Türk eğitim sisteminde bilişsel yetersizlik güçlülüğü, görme ya da duyma bozukluğu olan çocuklar için ayrı okul ya da sınıflar vardır. Ancak özel öğrenme zorluğu yaşayan çocuklar için ayrı hükümler yoktur. Sizce ülkemizde disleksiye yönelik farkındalık kazanmak için ne gibi çalışmalar yapılmalıdır? Fikirlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz.